Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti yılbaşı öncesi ve yılbaşı hazırlıkları için alışverişe çıkmış oldular. Alışverişte görüntülenen güzel çiftimizin kameralara yakalanması da oldukça muhteşem. Birlikte görüntülenen güzel çiftimizin birbirinden güzel kareleri gelmeye devam ediyor. Sık sık bir arada görüntülenen güzel çiftimiz yine her zamanki gibi birbirine çok uyumlu. Onlardan gelen beraberlik görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. Her gün yepyeni görüntülerle bizleri şaşırtmayı başarıyorlar.